Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisinde biliyorsunuz ki Sağlık Bakanlığı'na personel alımı gerçekleştirilecektir. Hocam alımlar başlamadı, saat onu geçiyor. Bizler ne zaman başvuru yapacağız diyen çok arkadaşımız var. Heyecanlısınız, heyecanınızı anlıyorum. Tercihlerimiz bugün başlayacak fakat saat ikide başlayacak arkadaşlar. Sistemdeki bilgi bu şekilde aktarılmaktadır. Tabii öncesinde süreç başlarsa bilgilendirmelerimi sizlerle paylaşmış olacağım. Başvurular başladığı an bilgilendirmemi yapacağım. Daha sonra tercihlerimizi sistem üzerinden nasıl gerçekleştireceğiz uygulamalı olarak videomuzu paylaşacağız. Ardından da tercihlerimizi gerçekleştirirken hangi değerlendirmelerde bulunmamız gerekiyor, tercih aralıkları ne durumda olacak, branş bazlı olarak değerlendirmelerimiz sizlerle paylaşılacaktır. Takip etmeniz yeterli olacak arkadaşlar ve süreci Instagram sayfamız üzerinden yönetmiş olacağız. Bizleri takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Yorumlar kısmına linkleri sabitlemiş olacağım. Sizler hangi alanlarda kaç puanla başvuru yapmayı düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabiliriz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.